Yöneticini seçeceksin. Yahudilerin bizim milletimize öğrettiği bir söz var. Din siyasete karışamaz. Hoca siyasete karışamaz. Hocalar siyasetten uzak durmalıdır. Neden böyle söylüyorlar? Çünkü İslam'ın yönetime müdahil olmasını istemiyorlar. İslam namazımıza karışsın, zekatımıza, orucumuza karışsın ama evimizin içine karışmasın, ticaretimize karışmasın, devlet yönetimimize koyduğumuz kurallara karışmasın. Allah hayatımızın bir kısmına karışabilir ama büyük kısmına karışamaz diyorlar. Sen nasıl Müslümansın, Allah'ı yaşamına karıştırmıyorsun? Bu yaşam senin mi Müslüman? Oy veren kim varsa namazı mı yasakladı? Sen yasakladın. Kafire oy verdin ya da kafire maşa olmuş adama oy verdin. Camiyi kapattılar mı o başındakiler? Başörtüsünü yasakladılar mı? Sen oy verdin. Bunu sen yaptın. O kızları oraya koyup başörtüsüne küfrettiren sensin Müslüman kardeşim. Yöneticini seçeceksin. Sen seçeceksin Müslüman kardeşim. Halk arasında bir cahil uydurması var. Yahudilerin bizim milletimize öğrettiği bir söz var. Din siyasete karışamaz. Siyaset dine karışır ama din siyasete karışamaz. Hoca siyasete karışamaz. Hocalar siyasetten uzak durmalıdır. Yahudilerin öğrettiği bir tekerlemedir bu. Neden böyle söylüyorlar? Çünkü İslam'ın yönetime müdahil olmasını istemiyorlar. İslam namazımıza karışsın, zekatımıza, orucumuza karışsın ama evimizin içine karışmasın, ticaretimize karışmasın, yönetimimize, devlet yönetimimize koyduğumuz kurallar karışmasın. Allah hayatımızın bir kısmına karışabilir ama büyük kısmına karışamaz diyorlar. Sen nasıl Müslümansın, Allah'ı yaşamına karıştırmıyorsun? Bu yaşam senin mi Müslüman? Kaç liraya aldın? O gözleri, o aklı, bu hayatı kaç liraya aldın? Boş, sen almadın. Bu sana bir hediye olarak, bir ön ücret olarak verildi. Bu hediyeyi iyi kullanırsan hesabını rahat verirsin. İyi kullanamazsan ayvayı yersin. Çok fena. O kabirde seni çok fena öttürürler. Haberin olsun. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. İş ehlinden başkasına verildiğinde kıyameti bekle. İş ehlinden başkasına kim veriyor? Halk veriyor. Sen oylarınla veriyorsun. Sen eğer İslami hassasiyeti olmayan bir adama oy verirsen ehlinden başkasına vermiş olursun. O adam yarın öbür gün gelir, senin camini kapatır, pavyona çevirir, ahıra çevirir. Ezanlarını susturur ya da ezanlarını asliyetinden çıkartır, Türkçe okutur. Bu ülkede bin dokuz yüz otuz ikiden bin dokuz yüz elliye kadar ezanlar Türkçe okundu. on sekiz sene. Bu bir işkencedir. Sen neden bütün dünyada Müslümanların ezanları Arapça okuduğunu biliyorsun. Asli lisanımız, ibadet lisanımız Arapçadır. Türkçe değildir. Neden bize işkence yapıyorsun? Niye müsaade etmiyorsun? Neden gavur şapkası, fötr takmadığım için beni asıyorsun, beni öldürüyorsun? Başımdaki sarık sebebiyle beni öldürüyorsun. Böyle bir zulüm var mı? Neden bu zulümleri bize yapıyorsun? Halk seçimi yaparken İslami hassasiyeti olmayanları seçerse zulüm başlar.
Kendi kendine İslam'ı kazımış olur. Oy veren kim varsa namazı mı yasakladı? Sen yasakladın. Kafire oy verdin ya da kafire maşa olmuş adama oy verdin. Camiyi kapattılar mı o başındakiler? Başörtüsünü yasakladılar mı? Üniversitedeki kızlarımıza başörtüsü ikna odaları kurdular mı? Sen oy verdin. Bunu sen yaptın. O kızları oraya koyup başörtüsüne küfrettiren sensin Müslüman kardeşim. Rahmetli Erbakan hocamızın bir tabiri var idi. Siyasetle ilgilenmeyen Müslümanı, Müslümanla ilgilenmeyen siyasetçiler yönetir. İslam'la ilgilenmeyen siyasetçiler yönetir. Sen siyasetle ilgilenmezsen, siyasetin içine müdahil olmazsan ve Allah'ın kurallarını siyasetçilere hatırlatmazsan seni kim yönetir? İslam'a düşman olan gelir, başa oturur, seni yönetir. Yarın der ki camilerin tamamını kapatıyorum. Bir kısmını ahıra çeviriyorum çünkü cemaat çok azaldı. Öbür gün der ki bütün okullarda başörtüsünü kaldırdım. Kızların tamamı açık başta gidecek. Bunu söyler. Bu kuralları çıkartır. Sen de hiçbir şey yapamazsın. İşte siyaset bu yüzden çok önemlidir. Madem göklerde hüküm süren, gökleri ve yeri yaratan Allahü Teala göklerde hüküm sürüyor. Kimse onun hükümlerine karışamıyor. Göklerde hüküm süren Allah yerde de hüküm sürecek. Onun kitabının yere de hükmetmesi için sen bir şeyler yapacaksın. Sen çalışacaksın. Sen gayret göstereceksin. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ınsa, amenna ve saddakna. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'a aitse, yerde de o zaman hükümranlığı ona vermek için her Müslüman siyasetle uğraşacak. Siyasetin içinde bulunacak. Herhangi bir partinin fanatiği olmak zorunda değilsin. Yeter ki isteklerini beyan et, isteklerini bildir. CİMER'e yaz. Ben bu Netflix'ten razı değilim. Aile yapımızı bitiriyor, yakında bizi Avrupa gibi soysuz yapacak. Avrupa'da şu anda yaşlı nüfus gırla. Her sokakta bir yaşlı bakım evi var. Genç nüfus bitik. Askerler hep paralı asker. Biz de onlar gibi olmayalım diye bu Netflix'i ya kaldırın ya bir hizaya koyun. Bizim ülkemizde bazı dizileri yayınlanmasın gibi bir şekilde bunları yazmanız gerekiyor Müslüman kardeşlerim. Allahü Teala izan versin, akıl fikir versin bize. Amin. Allah'ı bulmak için, Allah'ına kavuşmak için hamle yapman gerekiyor, çalışman gerekiyor. Bu çalışmanın ilk adımı ne olur? İbadetle olur. İkinci adımı ibadet etmeni engelleyecek olan sebepleri ortadan kaldırmak. Yani yöneticilerini Müslümanlardan, İslam ile ilgilenen, Müslümanların hassasiyetlerine hassas davranan insanlardan seçmen. Bunu yapmıyorsa başkasına bakacaksın. Ölçün ne? Dış politikada şöyle davranması lazım. Benim seçeceğim lider dış politikada bunu yapması lazım. İçeride şunu yapması lazım. Ticaretime şöyle bir destekte bulunması lazım. Faizde indirim yapması. Hayır. Müslümanın ölçüsü şudur. Dinimi yaşamam konusunda yolumu açması lazım. Daha bir rahatlatması lazım. Yönetime, idareye, insan kanunları yerine bozulmayan ilahi kanunları koyma konusunda daha istekli ve gayretli olması lazım. Müslümanın kafa yapısı budur.
Ne kadar çok Allah'ın kanunu koyarsan yanılma ihtimalin, huzursuz olma ihtimalin ve kaos, kaosa düşme ihtimalin o kadar düşer. Çünkü Allah yanılmayan ilmin sahibidir. İnsanlar hep yanılan ilmin sahibidir. Yanılmayan ilim, yanılan ilim. Hep düşe kalka doğruyu bulan bir akıl. Kusursuz akıl, kusursuz ilim. Bu varken sen diyorsun ki biz düşe kalka, düşe kalka buluruz. Olmaz. Dinle Allah'ı. Dinle Rabbini. Dinle Peygamberin Muhammed Aleyhisselam'ı. Son paragraf. Bundan önceki hükümet zamanında İslamiyet'e karşı açıkça düşmanlık vardı. Şimdi böyle düşmanlık, öyle kin ve inat görülmüyor. Bazı kusurlar varsa da inat ile değil, bilinmediği içindir. Bugün Müslümanlar da kafirler gibi serbest konuşabilmekte, onlardaki hürriyete kavuşmaktadır. Kafirlerin kazanmaması, eski kin ve düşmanlığın başımıza gelmemesi, Müslümanların zulüm ve işkenceye düşmemesi için dua edelim ve uyanalım. Din düşmanlarına fırsat vermeyelim. Kafirler ve din düşmanları eskisi gibi kuvvetlenmemesi adına yönetimine iyi bakacaksın. Yöneticilerinin Müslüman olmasına, muhafazakar olmasına dikkat edeceksin. Kime oy vereceksin? Hangisi İslam'a daha saygılıysa benim partim odur. Benim yöneticim odur diyeceksin. A partisi, B partisi falan değil. İslam'a kim daha saygılı? Dini ritüellerimi yaşamama, Allah'a karşı olan sorumluluklarımı yerine getirmemde kim bana daha rahatlık, kolaylık veriyorsa benim yöneticim o olacak diyeceksin. Yoksa tekrar başa İslam düşmanları gelir ve özgürlüklerini birer birer senden alırlar. Sadece özgürlüğünü alsa iyi, canını da alıyor. Şapka takmadığı için bu ülkede kaç bin insan asıldı biliyor musun? Kaç bin insan asıldı? Bütün mesele şapka takmamak. İngiliz'den aldığımız şapkayı takacaksın. Takmazsan değerlerimize, laikliğe baş kaldırdın, devlet düşmanısın, vatan hainisin, teröristsin diyorlar ve tek celsede asıyorlar. İstiklal mahkemelerini bir araştırın Müslümanlar. Bunları kim getirdi başımıza? İslam düşmanları getirdi. Bu İslam düşmanları bir daha gelmesin diye var gücünle mücadele edeceksin, çalışacaksın diyor İmam Rabbani.